Selamünaleyküm. Asansörlü rahlenin tanıtımını ve kurulumunu yapacağız. Parça 3 parçadan oluşuyor asansörlü rahlemizi. Bu şekilde üst tablası, kitap tutacakları var. Alt tablası ve orta gövdesi. Bu orta gövdesini bağlamamız için buraya bir vida konulmuş. Pulsuz olan vida, diğerlerinde pul var. Bu pulsuz olan vida tablanın altından bu şekilde geçirilip buradan gövde buraya monte ediliyor. Böyle sıkarak gövdeyi monte ediyoruz. Bu vida ayar vidası, yani kullanıcıya bakacak şekilde, size doğru bakacak şekilde alıyoruz. Burada üst tablanın montajını üstünden çıkan vida ile buradan. Buraya da bir lastik, kauçuklu lastik konulmuş. Hafif sıktığınızda bile böyle bir oynama, Kur'an-ı Kerim'i koyunca üzerinde böyle bir sarkma söz konusu olmuyor. Evet, şu an tutuyor bayağı bir. Gevşetip tekrar sıkmamız gerekiyor istediğimiz ayarı yaparken. Evet, şu sıkmada bile gayet Kur'an-ı Kerim'de koyalım. Geliyor. Şurada ufak da bir simetri ayarlarımızı yaptıktan sonra ürünümüz bu şekilde. Boyutunu da yükseltebiliyoruz. Örneğin teheccüd namazı kılınacağında maksimum 90 santim yüksekliğe ulaşabiliyor. Teheccüd namazlarında uzun boylu kişilerde hani altına bir şey de konulup boyu da yükseltilebilir. Kur'an-ı Kerim'imizi koyalım. Bu da sayfa tutacaklarımızla. Dilersen sayfayı bu şekilde de. Zaten burada tutma yeri var. Kur'an-ı Kerim bunlar olmadan da tutuyor. Bu şekilde koltukta otururken boyutunu istediğiniz gibi, yerde otururken en aşağıya kadar indirip Yani bu şekilde de ama gevşetmemiz gerekiyor. Çünkü aradaki kauçuk salmıyor. Evet. Şu şekilde bile sabitlenip rahat bir okuma sağlanabilir. Bu mesela bu şekilde yerde otururken kullanılabilir. Kur'an-ı Kerim'in ağırlığıyla mesela tablayı salma gibi bir problemi olmuyor. Bu ayarı, şu açı ayarını yaparken gevşetmemiz gerekiyor. Çünkü aradaki kauçuk salmıyor. Çok güzel bir ürün.